Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın.
Thapki Pyar Ki, Aşk Bir Rüya'da rol alan Jigyasa Singh'in şu an Shakti dizisinde yer aldığını biliyoruz. Peki, güzel oyuncu dizi çekimlerine nasıl hazırlanıyor? İşte Jigyasa Singh'den Shakti set arkası görüntüleri.